Kanalımıza hoş geldiniz. Biz burada mı kaldık? Çıktım. Çıktım.
Oraya ben çıkıyorum. Sen ötekini yönetiyorsun.
Çıktım, çıktım. Hayır. Bak.
Ha, oradan çıkıyorsun.
Çıktım bak. Ben çıktım.
Evet, ben ne yapacağım acaba? Oraya sen mi gideceksin? Ben mi? Ha, sen gideceksin. Evet, oraya götüreceksin herhalde onu. Aferin sana be. Vallahi helal olsun ya. Allah büyüksün ya. Şak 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 şak. Helal. Çak baba.
Oh.
Çak. Yes baby be.
Ay arkadaşlar gördünüz mü? Yaptım yaptım. Ya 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 yaptım.
Vallahi sen yaptın ha.
Gel. Çekil. Üstüm üstüm. Canım üstüm. Canım üstüm. Canım üstüm. Aa.
Ne oldu?
Başka birine döndüm.
Robot oldun. Iron Man'in ilk, ilk robot hali bu herhalde.
Ama biz oraya tamamladık.
Düşman mı geldi?
Düşmanlar geldi. Ama ben daha nasıl olduğunu ben bilmiyorum ya. Nasıl olacaktı?
Ya ha.
Nasıl nasıl uçuluyordu onu öğrenmek.
Belki de şu an uçulmuyor aşkım.
Ama her seferinde uçamıyorum.
Versene bir şey bakacağım ben. Ee, bir şey değiştireceğim. Şu ekran ekran böyle olmuyor ya, değişmiyor.
Uçtum. Hı hı.
Evet. Uçma yok aşkım. Bu daha ilk yapıldığı zamanki herhalde.
He tamam.
O yüzden uçmak yok anladığım kadarıyla.
Ama ben daha yeni şeyler öğrendim bak mesela.
Bir bak bakalım neler varmış, neler yapıyormuş. Oo.
Bir de şöyle bir şey yapıyorum.
Yıktın geçirdim bakıyorum.
Al bakalım.
Benim koruma modum var.
Bir de ben de koruyabiliyorum. Bak.
Evet. Bırak şimdi.
Oğlum var ya sizi kötü yaptım. Aa!
Eyvah, geliyorlar.
Aa, aa, aa!
Ha ha ha. Ya yine aynısını yaptım. Aa! O işi bana bırak.
Oradaki paraları topla, paraları.
Pır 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 pır. Asansör. Gel asansör.
Şu paraları niye toplamadan gidiyorsun? Al, al o paraları. Heh. Asansörde bir şey yapmıyormuşuz ki. Başka bir yerden gideceğiz herhalde. Aa, orada bir şey gösterdi.
Aa, dur gel gel.
Wow.
Sizi var ya yakacağım.
Kaydet. Dur kaydedeyim, bekle. Heh. Tamam, kaydet.
Ah ah. Para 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 para. Gelin. Gelin buraya. Gelin.
Orada bir şeyler var ha. Bir şey yapacağız herhalde orada.
Bak burada bir adam var.
Bir şeyler alıyoruz. Ne oluyor, öyle bir şeyler çıkıyor. Aa, burada şey lazımmış buna, başka bir...
Plastik adam vardı ya, o lazımmış herhalde. Kim gidecek acaba oraya? Sen mi gideceksin, ben mi gideceğim? Sen gideceksin. Heh, B'ye basacaksın. Tamam. Heh, bana getirdin değil mi onu? Ben de bineyim. Evet. Oo, böyle geçeceğim ben buradan. E, nasıl geçeceğim buradan? Press diyor bir şey. Aha, patlattım.
Ben de gelmek istiyorum ama ben gelemiyorum.
Geleceksin şimdi, ben sana yol açıyorum ya. Sen bana yol yaptın.
Gelemedin mi?
Hayır.
Gelebiliyor musun?
Hayır.
Ben dur sana ge- geleyim o zaman, bekle. Ben sana...
Adamlar var burada.
Aa öyle mi?
İki tane adam kaldı, onu öldürdüm. Aa, yol.
Beraber, evet, beraberiz zaten şu an. Bak esas şeyin orada, gördün mü?
Evet.
Robot elbisen orada. Bakalım onu nasıl alacağız? Olmuyor mu?
Aa.
X'e bas uzun. Benim gibi böyle bir şeyler yap. Heh. Gördün mü bak? Heh. Ya ben dedim sana. Heh. İşte bu.
This is one impressive building, Mister Stark. Now that's what I call a view.
Ah. Senin yapman gerekiyor bunu.
Bunu mu?
Evet.
Hop.
Bana yol aç.
Hop.
Ne olur bana yol aç. Hadi bana yol aç. Yol aç.
Tamam, şunları bir indireyim mi?
Yol aç. Yol aç. Yol aç. Yol aç. Yol aç. Yol aç.
Evet.
Ye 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 yol aç.
Yes baby.
Aa, bana bir şeyler oluyor.
Aferin kız.
Ay, aşağı mı indim ya?
Demek oradan yol açacağını biliyordun ha. Vay be. Ben anlamamışım.
Burayı açmışız.
Hop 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 hop. <laughs> Burayı da mı patlatacağız acaba? Lay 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 lay.
Durduracağız. <laughs> Ya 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 ya.
Hop hop hep hep. La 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 la.
Ya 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 ya.
Rakta rakta cim bom bom. Lo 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 lo.
La la.
Hop hadi hop hadi. <laughs>
Rabada tala, rabada tala, rabada tala, la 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 la. Aa, bak şimdi ya. Bana bir yer.
Şimdi bir yer bulmamız lazım.
Bir yer bulalım da öyle açalım.
Aşağıda. Ha. Ş- şöyle.
Aa, ben anladım.
İkisi uzun bas. Ha işte böyle.
Bas.
Fayda. Ya böyle zıplayacağına biraz.
Aa, bir tanesini yaptım.
Ha. Evet. Bir tane daha. Yes baby be. İşte bu be.
Biliyordum. Bye bye.
Haydi bakalım.
Oğlum lan. Sizi var ya çok kötü yapacağım. Öyle mi çeviriyorsun? Asıl bize.
Oh, yolları hepsi kapadılar prenses ya.
Aa gel. Gel. Gel gel.
Geliyorum.
Aydırman gelsene. Bak. Al sen bunu yap. Ben de başka iş yapacağım. Bu.
Evet.
Bu.
Evet. Şimdi orada ateş çıkacak herhalde. Ben onu patlatacağım diye düşünüyorum ama.
Hop.
E ben burada bir şey yapamadım ama. Böyle mi yapacağım ben de?
Böyle bir şeyler ya.
B'ye bas diyor. B'ye basıyorum. Bir şey olmuyor. Sen orada bir şeyler yapacaktın bence sanki ama.
Aa. Aa bir de
Aşkım böyle çıkacaksın bak. Buradan çıkacaksın. Gördün mü?
çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Ver ben çıkayım. Ben mi çıkacağım sen mi çıkacaksın? Olsun, geleceğim benim çıkmam lazım herhalde.
Sen çık.
Çat. Aa, olmuyor öyle. Ee, öyle olmayacak. Direkt çıkacağız herhalde.
Ama bu hiç olmuyor. Kaptan Amerika'da bir şeyler yapıyorum da bunda hiç olmuyor.
Aa, ben geçtim.
Vah, nasıl geçti?
Extra muscle power.
Ya bilmiyorum.
Vallahi alkış lazım yemin ederim ya. Kapıyı da açtı ya. Vallahi bravo sana ya. Öteki tarafı mı açacaksın? Ha, öteki taraftan it be. Aa, orada yeşil bir şey var. Acaba onu mu alacaksın? İtilmiyor mu? Şu yeşile git.
İtemiyorum. İtsene.
Olmuyor değil mi?
Aşağı gelip buraya basıp. Gel. Gel gel. Bak şurada X'e basıp bir şey yapmam lazım galiba. X'e basıp burada ben galiba bir şey yapmam lazım.
Öyle mi? Vallahi doğru söyledi. Bir alkış daha. Vallahi öyleymiş aşkım ya.
Şimdi gelip gidip o, o oraya gideceğim san kalkanı aldım.
Aldın mı? Hadi bakalım. Ben sana bakıyorum. Sana bakıyorum. Evet, patlat şimdi onları bakalım. Yes baby. Acaba nereye patlatacaksın? Ben geçsem şöyle.
Ben yapıyorum.
Ha, sen yapıyor musun?
Yaptım.
Helal be.
Bir daha alsın.
Allah helal ya.
<laughs> Bana ihtiyacı. Yapamadım. Ya, aa! Kaç kaç kaç.
Kaçamadım ya.
Ironman.
Iron Man.
Ben şöyle yapacağım. Kalkanımı al. Git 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 git.
Alamadım. İşte kayıt yapıyorum.
Yapacağım. Yaptım.
Aferin. Adamlar çıktı.
Buraları al, buraları al. Buraları al, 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 al.
Hadi yap. Ben mi yapayım?
E, ben yapayım.
Sen de yap.
Birini çektim, birini çektim.
Tamam, ben de ben de acaba patlatacak mıyım ki?
Hayır.
Sen onu çekiyorsun.
Sen de çek.
Yes baby be. Helal bize. Ana.
Hani izleyen adam var ya, işte o. Onun boss'u çıktı. İşte bu boss.
Hmm.
İnin inin. Çok.
Apologies, sir. My systems are being overridden.
Wow, that is so cool. No time for that now.
Ah.
Eyvah, bir şeyler oluyor ya.
Lazer.
Come on, M K one suit, old buddy. Hold it together.
Ya senin yardımına ihtiyacım var.
Ama aşkım buraya senin gelmen lazım. Bak Kaptan Amerika'nın yeri var burada.
Kaptan Amerika yeri var da şunları öldürürüm de ondan.
On the wall.
Tamam.
Do we have something that would fit in that?
İşte bu. Aferin. Ne yapacaksın acaba? Heh. Heh. Aa bak. Ha, devam devam. Tamam şimdi onları şey yap. Heh.
Yapamıyor.
İşte oraya götür. Şuraya götürsene.
Götüremiyorum.
Ver bana bir.
Şunu şunu yapmam lazım. Bak. Ha şunlar var ya, onları yapacağım.
<laughs> Dur bakalım, sen biliyorsun madem. Ne yaptın? Helal olsun be. Yine ne yaptın? Hadi canım ya. Ne yaptın?
İşte sana
Allahu Ekber ya.
Security system partially restored. Requesting immediate deployment of Mark forty-two suit.
ben şunu yaptım, şimdi şunu yapacağım.
Time to suit up.
Gitti.
Vallahi anlamadım ne yaptı.
Sonunda gitti ya. Bir de şunu yapayım.
Anam ben bırakayım sana tek başına oyna yani.
Bas. Hayır.
Peki.
Sana da ihtiyacım var.
Peki. Ben anlamıyorum ki sen neler bir şeyler bir şeyler yapıyorsun ama ben anlamıyorum.
Aa, Aydırman gel. Ay, Iron gel, sana ihtiyacı.
Aydır ben değil, Iron. Tamam.
İşe bas.
Neye basacağım?
Bir şeyler oluyor.
Evet.
Aa! Şeyle geldi. Aydırman geldi. Aydırman geldi. Hepsi benim. Hepsi benim. Yaşasın. Ye ye. Aydırman geldi. Aydırman geldi. Aydırman geldi. Yeniden uçabiliyor. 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 Aydırman bak sana ihtiyacım var.
Öyle mi?
Evet. Şöyle şey yapayım. Şöyle mi olacak? Yoksa böyle mi olacak? Anlayamadım.
Şunları patlatmam lazım herhalde.
Kağıt.
Invincible. Yeah, that's what they say.
Aa, aa yaşamıyor. Sen yapıyorsun. Yapıyorsun, yapıyorsun. Yapıyorsun. Çizgileri. Evet, evet. Yapıyorsun. Yapayım mı?
Çekil la oradan.
Çekil, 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 çekil. Çekileceğim. Çekildim.
Tamam prenses.
Ya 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 la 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 la.
Vay, kestim be. Ben yapabildim. Yaşasın.